Evet, herkese selam. Bu videoda F on beş C ile A I M yüz yirmi kullanımını göstereceğim. İlk video olduğu için şu anda R W S mod ile atış göstereceğim. Bu modda atış prensibi olarak genel olarak A I M yedi S T T atışına benziyor. Şimdi B V R moda geçiyoruz. Hemen gördüğünüz gibi zaten A I M yüz yirmi C'lerimiz burada Stores Page'de göründü. Sonra radarımızı açıyoruz. Hedefimizi radarda arayıp kilit atıyoruz. Şimdi H U D arayüzünden bahsedeceğim. Yine aynı şekilde bir range ibaremiz var ve aynı şekilde de M otuz yedi sek olarak füzeyi şu an atarsam ne kadar süre sonra hedefi vuracağını gösteren bir belirti var. Tabi bunlar kesin değerler değil. Yani bu otuz yedi saniye yazarsa otuz dokuz saniyede de vurabilir, otuz beş saniyede de vurabilir. Bu değişebilir. Üstte aynı şekilde menzili belirten bir ibaremiz var ve A I M yüz yirmimizin in range çemberi var. Aynı şekilde göstergesi de var. Devam ettiriyoruz. A I M yüz yirmi C, A I M yediye göre daha uzun menzilli olduğu için ben şu an yaklaşık otuz iki milde in range almaya başladım. Bekleteceğim biraz daha. yirmi yedi mildeyiz ve füzemizi ateşliyoruz. Şimdi burada bahsetmemiz gereken önemli bir gösterge var. Burada T yirmi dört olarak görünen A I M yüz yirmimizin aktifleşme, yani kendi radarını açmasına kalan süreyi belirten bir gösterge var. Bu füze aktife geçtiğinde buradaki sayaç sıfırlanacak ve aynı şekilde M olarak görünmeye başlayacak. İsabete kalan süreyi sayacak. Devam ettiriyoruz. Evet, füzemiz şu an aktifleşti ve hedefi başarıyla vurmuş olduk. A I M yüz yirmi R W S modda kullanım bu kadardı. Sonraki video olan T W S modda A I M yüz yirmi kullanımında görüşmek üzere.